Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda arkamda şu manzarada harika bir hava yağıyor. Etrafı göstereyim, anlatayım. Hemen anlatayım arkadaşlar. Şu anda aylardan Mart. Mart'ın şu anda ayın herhalde yirmi iki yirmi üç falan olması lazım. Şu şekilde yağıyor. Alıştık biz yani, şu aylarda yağması normal yani şu anda arkadaşlar. Harika yağıyor. Mart'ın şu anda e, yirmi üçü harika yağıyor. Maşallah maşallah. Yağışı seviyoruz abi. Şu, şuna bakın, havaya bakın ne güzel yağıyor. Gördünüz. Çok güzel. Bir de şöyle yapan da işte şey olsun abi, bakın. Şuraya bakın abi, var. Nostalji olsun ya. Çatıya bakın, çatıdan inceden inceden yağışını izlemekteyiz. Etrafı göstereyim şöyle hafiften. Harika yağış var. Şu aylarda normal biz Haziran ayında bile yağdığını şahit olduk. Yani Haziran'da okula yani okula gitmiştik. Okulda falan yağdığını hatırlıyorum yani. Şu aylarda falan normal. Abi çok güzel yağıyor. Köyde olmak harika. Şöyle kendim üstümü de gö- göstereyim. Saçlar falan şöyle oldu. Evet. Harika yağıyor. Evet, hayırlı günler. Etrafı göstereyim. Neyse. Şu ışığı alalım. Işığımızı alalım şöyle. <coughs> Şu, şu üstüme bak ne güzel yağıyor. Bak ne kadar var. Ne kadar var? Ortalama altı yedi santim falan var. Bakın. altı yedi santim olmuş. İyi ya, çok güzel. Neyse. Şu, şu, <clears throat> şu videoda fazla uzun olmasın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı iyi izlemeler.